Şükrü Bey, Şükrü Bey.
Gelemem Ergun, bırak, bırak peşimi, bırak git hadi git. Ergun bak seni severim. Ar arada kalmanı istemem, boşuna yorulma. Git, git söyle ona, gelmiyor.
Kızacak şimdi bana Şükrü Bey. Ben biliyorsun ağzına geleni söyler. kırk beş yaşında adamım. Çekemiyorum vallahi.
Haklısın Ergun. Adam çekilmez. Ya ben ne yapayım? Görüyorsun işte, şöyle insan gibi karşılıklı iki laf edemiyoruz.
Evet Şükrü Bey, siz de haklısınız.
Git ya söyle, söyle. Seni yiyecek değil ya, gelmiyorum işte.
Şükrü Bey, Şükrü Bey.
Ergun kapışacağız şimdi seninle ha.
Yok Şükrü Bey, onun için seslenmedim. Kafam iyice bozuk. Böyle şirkete gidersem tatsız şeyler olabilir.
Ne yapmaya düşünüyorsun?
İstifa edeceğim.
Aa, saçmalama Ergun.
Evet, bu durumda saçmalık olur. Evde de yedi çocuk.
Ne? Yedi çocuk mu?
Ya.
E, gel şöyle oturalım. Ben Tarık'la buluşacaktım. Bir kadeh bir şey içeriz ha?
Şimdi ben de onu söyleyecektim Şükrü Bey. Vaktiniz varsa.
E, var tabii var. Oturalım konuşalım seninle.
Sağ olun Şükrü Bey. İnanın o kadar konuşmaya ihtiyacım var ki.
Konuşalım Ergun. Gir koluma.
Yapmayın Şükrü Bey, bir gören olur.
Olsun canım. Ayıp bir şey mi yapıyoruz? Gir. Bundan sonra bana Şükrü Bey deme.
Ne diyeyim Şükrü Bey?
Şükrü de.
Olur mu efendim? Siz benim için gerçek bir beyefendisiniz.
<laughs> Yürü. Beni esir etti adam ya. Elim kolum bağlı böyle oturuyorum. İş yaparsın, niye böyle yaptın? Beklersin, niye bekledin?
Sağ olsun bazen hiç kimseyi dinlemez. Akrabayla iş yapmak zor zor.
Evet ya, başkası olsa anlamıyorsun kardeşim bu işten, konuşma der, çeker gidersin.
Benim de burama geldi Şükrü Bey.
Bey yok Şükrü.
Böyle alışmışım diyemem lütfen.
De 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 gel seni öpeyim. De de de. Hadi sağ ol.
Sağ olun Şükrü Bey.
Nerede kaldı bu Tarık acaba?